Gittin. Avare bir imbat esti gönlümde. Savurdu sessizliği her yere. Konuşan duyguların ötesi hep suskunluk. Özlemek, yalnızlığın ilk sözcüsü. Yokluk, kimsesizliğin koynunda sabahlamak. Unutulmak ölümün öteki adıymış. Bunu çok geç anladım. Arada bir gözler özler mi gözyaşını? Bir cevap arıyorum gözlerimin neminde. Acılara emanet bedenim. Dar hayaller sokağından geçti ayaklarım. İzlerim yorgun düştü yollara. Uzaklarda kalan bir anı gibi. Adın yankılanır dudaklarımda. İncinen kirpiklerin altında göz yorulur. Al hayal kırıklığını avuçlarımdan. Umuda sürgün olan hedefte yalnız kalır. Umuda sürgün olan hedefte yalnız kalır.